Merhaba arkadaşlar. Salep ile ilgilenen kişiler, üreticilere ve bilgisi olduğunu düşündükleri kişilere sürekli benzer sorular soruyorlar. Onlarca soruyu ve yanıtını taradım ve gruplandırdım. Ortaya güzel bir soru yanıt tablosu çıktı. Sizlerle paylaşacağım. Böylece salep üreten kişilerin bilmedikleri konuları bu işi yıllardır yapan çiftçilerden öğrenebileceğim bir bilgi kaynağı oluşturdum. Yeni bilgiler edindikçe bu videoyu güncelleştireceğim. Hadi başlayalım. Üretim izni ile ilgili sorular. Salep üretmek için resmi yol yordam nedir? Salep bitkisinin doğadan toplanması yasaktır. Faturalı salep yumrusu veya fidesi alınır ve dikim yapılır. Fatura ve dikim yapılan arazinin pafta varsa parsel numarası ile bulunduğunuz yerin ziraat odasına başvurulur. Kayıt yapılır. Oradan verilen dosya İl Tarım Müdürlüğü'nün ilgili bölümüne verilir. Üretim yapıldıktan sonra tohumluk satışı yapmak istenildiğinde süs bitkisi üreticisi olma zorunluluğu bulunmaktadır. Tohumluk değil de toz olarak satışını yapacak iseniz süs bitkileri, süs bitkileri üreticisi olmanıza gerek yoktur. Salep bitkisinin yetiştiriciliği ile ilgili bilgiler için il müdürlüklerinde tıbbi bitkiler birimi bulunmaktadır. Her türlü yetiştiricilik bilgileri sağlanmaktadır. Maliyet ile ilgili sorular. iki bin on dokuz yılında yüz metrekare için yapılması gereken masraf ne kadardır? Fide on bin lira, tarla hazırlığı, dikimi, bakımı ve hasadı bin lira. Bir ton yaş yumrudan kaç kilo kuru yumru elde edilir? Yaklaşık iki yüz kilogram. Bir dekardan alınan ürün ortalama ne kadardır? Ortalama bir ton, toprağın durumuna bağlı. Salep üretmek için bir yıl içinde bir dönüm tarlada çalışma süremiz kaç gündür? üç kişi aralıklarla kırk dokuz gün çalıştık. iki bin yirmi yılında faturalı salep aldım. Bu faturayı kullanarak ürettiğim fide ve yaş yumruları satabilir miyim? Dikmek için yumru veya fide olarak satamazsınız. Yaş salep, kuru salep veya toz salep olarak satabilirsiniz. Denildiği gibi bir dönümden gerçekten elli altmış bin lira kazanan var mıdır? Evet var. iki bin yirmi yılında yüz metrekarenin fide masrafı on beş bin lira. Az bir yatırım değil. Pazarı var ancak insanlar bir dönüm salep dikebilir mi? elli metrekare ile başlarsanız yaklaşık yedi bin beş yüz lira eder. Dördüncü yıl bir dönüme çıkarsınız. Verim ile ilgili sorular. Yetiştirmeye uygun olan salep türleri nelerdir? Yetiştirmeye uygun olan salep türleri aslan ağzı, arılı salep, siyah arılı salep, katır tırnağı, çayır salebi, topbaş, kum salebi. Kaç kilo yaş salep bir kilo kuru salebe denk gelir? Vaktinde hasat edersen yaklaşık beş kilogram yaş salep yumrusu bir kilogram kuru salep yumrusu eder. Erken hasat edersen on kilo yaş salep yumrusu bir kilo kuru salep yumrusu eder. Bir dönümden kaç kilo yaş salep elde edilir? Ortalama bir ton. Toprağın durumuna göre değişir.
Yılan dili salep türünden kaç yumru elde ettiniz? Ortalama iki yumru. Toprağın durumuna göre değişir. Katır tırnağı ikiden fazla yumru verir diyorlar ama izlediğim videolarda hep tek yumru çıkıyor. Nasıl oluyor? Topraktan kaynaklanıyor. Serapiyas çoklu verir ama küçük verir. Arılı salep, çayır salebi ve topbaş çoklu ve iri yumru verir. Bu çeşitlerden ve Serapiyas'tan on beş metrekareden on beş ila otuz kilogram arasında ürün alabilirsiniz. Ama bu toprakla alakalı bir şey. Eğer toprağınız salep yumrularını sıkarsa hep tek ve küçük verir. Salebin hangi çeşidi daha verimli ve kaliteli? Bu belirttiğiniz cinsler adet olarak bire kaç veriyor? Aslan ağzı, arılı salep, katır tırnağı, çayır salebi ve topbaş en verimli olanlardır. Bir standardı yok. Ortalama olarak ana yumrunun yanında iki tane yeni yumru oluyor. Aynı yerdeki salepleri söktüğünüzde ana yumrunun yanında kiminde bir, kiminde iki, kiminde de üç yumru görebilirsiniz. Yani ana yumrunun yanında ortalama iki yumru vardır. Bir yumru alsanız bile yüz metrekarelik tarım alanınız seneye iki yüz metrekareye çıkabilir. Samsun'da Orchis Sancta dikildi mi? Dikildi, bu bölgede olmadı. Hangi çeşitler ile en uygun üretim yapılır? En uygun katır tırnağı. Salep üretmek isteyen bir insanın ne tür özellikleri olmalı? İlginç bir soru. Salep üretimi iyi gelir getiren bir iştir. Üreticisi çalışkan ve çok sabırlı olmalıdır. Bunlar yoksa bu işe başlanılmamalıdır. Kaç metrekare ile başlayayım? yüz metrekare çok iyi bir başlangıçtır. Arılı salep bire kaç verirse idealdir. Büyüklüğü ne olmalıdır? bire iki verirse çok iyidir. Büyüklüğünün fındıkla ceviz arası olması iyidir. Arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda başka grup soru ve cevaplarla karşınızda olacağım. Umarım hoşunuza gitmiştir. Görüşmek üzere, hoşça kalın.